Bu ipucumuz Word'de yazım kolaylığı ile ilgili. Diyelim ki çok uzun ve sürekli olarak tekrarladığınız, yazı içerisinde tekrarladığınız bir kelime ya da kelime grubu var. Bunu uzun uzun yazmaktan kurtulmak istiyorsunuz. Word size bu imkanı sağlamış. Tools menüsünden Autocorrect seçeneğini seçtiğimizde karşımıza Autocorrect iletişim kutusu geliyor. Diyelim ki e, yazı içerisinde devamlı olarak birinci Hava İkmal Bakım Merkezi Komutanlığı yazacaksınız. Oldukça uzun bir kelime. En azından on on beş kere de geçiyor. Bunun için yapacağınız işlem Replace bölümüne bir H I B M yazmak. With bölümüne de uzun uzun yazı içerisinde normalde gözükmesi gereken şekilde birinci Hava İkmal Bakım Merkezi yazıyorsunuz. Ve e, Add düğmesine tıklayarak buradaki değişikliği onaylıyoruz. Bakın e, aşağıda listeye eklendi. Listede başka şeyler de var daha önceden eklenmiş. Onların içine bir tane de biz eklemiş olduk. OK düğmesine tıklayarak işlemi geçerli kılıyoruz. Şimdi tekrar e, Replace bölümüne yazdım. Yani bir, bir H I B M kelimesini yazıp bir boşluk tuşu verdiğimde otomatikman With bölümüne yazdığım birinci Hava İkmal Bakım Merkezi kelime grubu yazılıyor. Sanırım bu da işlerinizi oldukça kolaylaştıracak ve hızlandıracak.